Hepinize merhabalar Queen'lerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıı, köpeklerime isim koyacağım. Bir tane daha köpek sahiplendim ben. Benim bir tane köpeğim vardı zaten. Bir dakika. Benim önceden şu vardı. Ama ismini, bunun ismi Vanilya'ydı. Ama onun ismini değiştirmeye karar verdim. Bunun ismini e, Kartopu koyacağım. Bunun ismini de Vanilya koyacağım. E, kedi yakında sahipleneceğim. Ve şu anda buradan Vanilya'nın ilaçlarını almam lazım. Ayrıca Kartopu'nun da ilaçlarını almam lazım. Onun için şöyle bir de yemek falan filan almam lazım. Ee, öncelikle nereye gitsek şöyle bakınıyorum. Evet, burada iki tane köpek için balık var. Alıya bakalım. Şimdi şunları bir alalım. Tamam, aldık. Ee, bu köpeğin şeymiş, hapı. Köpeğin hapını da verelim biz. Nerede bakalım. Hmm. Tamam, biz bunları aldık. Yani şimdi süt alalım bir tane. Bunu ortak kullanırlar. Şu şundan alalım. Bunun hapından alalım. Bir şey olmaz. Şu kavanozdan da alalım. Um, şimdi bunlar için bir bizim poşete ihtiyacımız var. Ve burada iğnelerini koyalım Queen'lerin. Burada e, yok, buradan bir şey almayacağım. Ee, başka en sevdiği paradan yedireceğim. Vanilya. Um, gelin. Aslında bir tane daha köpek sahiplenmeyi düşünüyorum ama sahiplenmek istemiyorum şu anda. Bunu bir sahiplenene kadar çok mutlu. Sonra Vanilya'nın böyle bir ilacı daha var. Bu da Vanilya'nın ilacı. Kartop'un ilaçlarını da göstereceğim size birazdan. Şimdi benim biraz zaman markete gidip poşet almam gerekliyim. Şimdi hemen gidelim. Tavuk İkinci kata geldim. Hmm, şöyle alayım vanilya buradan bir şeyler. Ee, bu arada burada da benim bakım ürünlerim falan var. Bunları buradan da alacağım birkaç bir şey. Um, şimdilik bize ne lazımdı? Evet, poşet lazım bize. Ama poşete sığmaz diye düşünüyorum. Onun için araba alacağım. Hatta arabaya koyacağım. Gelin vanilya. Arabaya geçmişiz. Ben de arabaya geçeyim. Şimdi gidebiliriz. Gidelim tekrardan veterinere. Ha, şöyle. Geldik veterinere. Evet, buradan. Gelin şimdi. Evet, çıkın içinden. Yere oturun bir. Ben şuraya sizin ilaçlarınızın hepsini koyayım. İkinizin ayrı ayrı iğneleri var. Şöyle mamalarınız, hap, işte e, süt. Bu sütü ortak kullanın artık. İç vanilyacım sen. Kartopu sen de iç. Kartopu içmek istemiyor. Tamam, içmesem. Aa, şimdi bir de bizim ne ihtiyacımız var? Ne ne ne? Ee, aha, evet yaptım. Hemen başka alacaklarımız var mı buradan? Evet, yıkamak için şöyle bir şampuan. Vanilya ile kartopun ilaçlarına gerçekten aşırı derecede önem veriyorum. Ha, hatta bir tane daha köpek sahiplenmek istiyorum. Şu çok tatlı geldi. Bunu sahipleneceğim. Kedilere daha sonra bakacağım ama çok fazla e, köpeğim olduğu için beslemesinin zor olacağını düşünüyorum. Onun için daha fazla almayacağım. Ama şöyle yine de bir e, dolduralım tüm şeyleri. Onlar için böyle kılavuz falan da alacağım. Bakmak için sonra şurada kimlikleri vardı. Ne olur ne olmaz diye bundan. Tamam, gidebiliriz şimdi. Gidelim bakalım eve, evde verelim ilaçlarınızı. Hatta birkaç daha birkaç birkaç e, ilaç daha almamız gerekiyor. Buradan alacağız Bu ilaçları da. Veterinerden birkaç ilaç aldık. Buradan da biraz ilaç alacağız. Şimdi burada bir de e, şey gerekli. Burada ne alalım? Şunlar acayip önemli. Gerçekten gördüm bunları yeni. Sonra şöyle şundan alacağım. Bu çok tatlış geldi. Şöyle bir şey alacağım. Uyuması şöyle bir şey alacağım. Efendim bu çok büyük. Bunu alamazsınız. Arabaya sığmaz bu. Biz size bunu kargoyla göndeririz. E tamam. Yatak çeşitleri var mı? Tabii. Ee, şöyle bir yatağımız var. Bir de hemen size göstereyim bir dakika. Nerede bu yatak? Aa, yatak yok. Efendim maalesef başka yatağımız yokmuş. Ama bir de şöyle bir şeyimiz var böyle. Üzerine oturabilmeleri için. Ee, şöyle bir paspasa benzer bir şey var. E tamam, ben onu da alayım. Her şeyi almam lazım. Efendim isterseniz biz size bir tane daha poşet verelim. Evet. Tamam. Hemen getiriyorum. Hemen hemen getiriyorum efendim. Hmm, nerede bu poşetler? Şurada. İçine herhalde sığar. Ben gerekli tüm şeyleri koyayım da şöyle köpekler için tatlılarımızdan koyayım. Yerler belki. En önemlisi de yemek olduğu için şöyle iki tane, üç tane köpek varmış. Üç tane şey şöyle ekleyeyim. Hmm. Şuradan başka böyle balık yerler, balık koyayım. Bir sürü balık yani yerler sonuçta. Efendim siz bunu da koyun çantanıza. Tabii tabii. Ee, efendim şunları koyun çantanıza. Çünkü bunların hepsi gerekli. Bundan da alın. Da bunu alma. Almayın. Ee, şundan alın efendim. Ee, bu da sığmadı. Biz size sığmayanları kargoyla göndeririz hepsini. Evet tamam efendim.
Şimdi efendim şöyle oyuncaklarımız var bizim. Bu oyuncaklardan alırlar. Biz size gerekli tüm şeyleri vereceğiz. Hmm. Efendim bir şunlardan koyalım size. Şu, şu yatak sığacak mı? Tamam. Ee, efendim bu kadar da alacaklarınız. Daha fazla yok bir şey. Şöyle yastıkları da koyalım. Köpekler için özel yastık. Ee, tamam gidebilir miyim artık evime? Tabii efendim. Tabii efendim. Ay nihayet eve gidebiliyoruz. Hemen şöyle. Hop. Um, şimdi evimize gidelim. Hatta Vanilya'yı biraz parkta oynatmak istediğim için parkta oynatacağım biraz Vanilya'yı. Daha doğrusu bir sürü şey olduğu için. Neyse. Şundan da alayım yani. Belki yerler. Bir şey bilmiyorum. Öylesine alıyorum ama şu gözlüğü versene bize. Ay vermiyor ya. Neyse. Burada böyle şeyler varmış. Bunu da kendime alayım. Hmm, başka gemi falan varmış. Bunlardan almayacağım. Gidelim queenlerime hemen. Ee, şöyle şuradan para çekmek istiyorum. Bir dakika, şu arabayı ben bir bırakayım da. İçinde sıkıştılar biraz ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Queenlerim. Hemen şöyle. Ee, onları şöyle bir dakika. Şimdi eve gidiyorum. Başka hiçbir şey almayacağım ve tüm malzemeleri yerleştireceğim. Vanilya'ya, o üç köpeğe özel aldığım üç köpeğe özel e, yer hazırlayacağım.
Evet, girdim evime ve Vanilla'nın eşyalarını, ben, e, köpeklerimin eşyalarını yerleştirmeye <laughs> başlıyorum. E, şimdi öncelikle şurayı bir temizleyelim. Ekmekler falan, peynirler. Temizle bunların hepsini. Hemen şöyle atalım buraya hepsini. E, dondurma belki yerler. Dondurma atmayacağım. Şöyle onların odalarına minik posterler falan. Ee, şöyle bir posterler falan. Duvar kağıtlarına gelince istemiyorum pek. Ee, açık renk olsun istiyorum ama. Şöyle. Hatta kızlar hepsi ya. Onun için şöyle pembiş duvar kağıtları koyacağım. Buranın duvar kağıdı böyle olacak. Yere de artık şöyle pembiş bir kağıt yerleştiririz. Ee, şimdi hemen şöyle yerleştiriyorum. Bayağı bir şey var. Yemekleri buraya yerleştireceğim. Bunları kendime almıştım. Bunları bir kenara koy. Şurada yemek kısımları, mama kapları dursun. Şunların hepsini biz e, hızlı bir şekilde boşaltalım. Bayağı bir eşya var. Bunun içine ben toparlayıp geliyorum hemen. Koyunlarım çünkü çok fazla eşya almışım ben. Ne kadar çok şey almışım ben ya. Neyse. En azından paramız yetti. O bize yeter koyunlarım. Bundan sonra daha fazla evcil hayvan sahiplenmeyeceğim. Çünkü evimde gerçekten yer kalmadı. Ee, onlar için buzluğun ayrı bir bölümünü ayıracağım. Şöyle.
Hemen ee, şöyle tüm yemekleri buzluğa yerleştireceğim ya da sütü, şu ilaçlar, ilaçlar üst katta dursun. Hemen şampuanı da burada dursun. Şöyle tüm ilaçlarını falan yukarıya koyuyorum. Kılavuzlarını şuraya koyacağım. Öğrenmek için bakmasını. Ee, şöyle iki tane iğneler vardı. Onları şöyle şuraya koyacağım. Hemen. Neyse Queen'lerim, bir dahaki videomda görüşürüz. Çünkü ben yerleştiremeyeceğim bunları yani. Çok fazla doldu. Elimdeki eşyalar bitecek neredeyse. Şöyle bunları buraya koymak istiyorum. Yani bunu bile almışım gerçekten. Ben bile inanamıyorum yani. Çok fazla almışım bunları. Çok şaşırdım gerçekten. Hala da yani eşyaları var. Şu koltuğu çıkartacağım. Onun yerine şöyle ay çiş mi yaptım vanilya. Seni temizleriz sonra vanilyacığım. Ay vanilya diyorum ya, kartopu. Şuraya bakım ürünlerine. Buraya ilaçları. Şöyle tarağını koyalım. Tarağı şurada olsun. Bunun içinde bazı bakım ürünleri olsun şöyle. Ee, şöyle e, lazım olduğu zaman bunun içinden çıkartacağım. Alınmıyor da zaten çünkü çok eşyam oldu. Bayağı. Vanilya sen şuraya otur. Vanilya neden oturmuyorsun ya? Küçük mü geldi yavrum sana? Of, vanilya ya. Of, vanilya. Hmm, şimdi Şöyle balık yerler diye balık almıştım. Şöyle iyi, galiba evim bunlarla dolacak sadece. Şöyle çantayı almak istiyorum. Alamıyorum. Siz de görüyorsunuz. Buzdolabının içini yani boşaltacağım. Yapacak bir şey yok. Buzdolabının içini boşaltıp her şeyi buzdolabına koyacağım. Çünkü inanın bana yer kalmadı köpeklerin eşyalarından. Şunları çöpe atmak istiyorum. Gereksiz şeyleri çöpe atacağım. Mesela şu çantayı. Çantada çok gereksiz şeyler var. Bunları berbere götürerek yapabilirim. Çantayı attım ve evim biraz daha açıldım. Ee, bence bu oda onlara yetmeyecek diye düşünüyorum ve ben onlara bir tane daha oda yapacağım. Şöyle e, kendi yemeklerini falan buraya koyacağım. Raflarda yer kaplasın istemiyorum. Şöyle lollipoplarını, bilmemlerini falan her şeyini koyacağım. İlaçlarını. Çok yemek var arkadaşlar yani. Böyle bir şey imkansız, bu kadar yemek olamaz. Evet, tamam. Şunları da istemiyorum. Çöpe neden atılmıyor bunu? Atamıyorum çöpe. Şunu çöpe at artık, istemiyorum. Seni de bırakacağım ya. Olmuyor böyle. Ben hemen şöyle şunları çekeceğim kenara. Ee, koyacağım bir tane raf. Çünkü olmayacak böyle. Baştan anladığım için olmayacağını. Hemen işe koydum. O işte en karışık bölmeler. Hı. Şöyle tüm oyuncaklarını falan Buraya koyacağım. Mama kapları bunun altında olsun. Daha fazla da bir şey yok zaten. Çok kimliklerini falan bıraktım mı? Yeter. Mama kaplarında bugün bu olanlar var. Bunu paylaşarak yiyecekler. Ya da hepsine teker teker vereceğim. Vanilya sen ne ara geçtin? Bekleyin çocuklar. Ben şunu, şunu banyodan da getireyim. Hemen. Şöyle. Yetmeyecek bu. Bu senin olsun. Bu da vanilyayla senin olsun. Bunları ben bir temizleyeyim. Temizleyeceğim de birazdan. Yani bitsin. Market arabası da şu önde. Mama kaplarını kaldırıyorum. Market arabasını buraya bırakıyorum. Burada istedikleri kadar oynasınlar. Ben şimdi temizleme eşyalarımı getiriyorum. Çünkü temizlemeden gerçekten olmuyor. Vanilya nereye gittin? Gel. Hı, Vanilya sen buraya oturabilir misin? Tamam. Şöyle alalım çöpü. Şurayı ben bir güzelce temizleyeyim tuvaletleri. Hı. Şöyle. Bir de çöp koymamız lazım buraya. Çöpe ihtiyacımız var bir adet. Onun için hemen çöpü de koyacağım. Evet. Çöpü de bir dakika. Buraya koyacağım. Mesela büyük tuvaletlerini yaptığımda buraya atacağım. Hmm, neredeydi bu? Temizleyelim şöyle. Evet Queen'ciklerim, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.